Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomdayım ve Logo Quiz oynayacağım. Gerçekten çok heyecanlıyım ki. O zaman başlayalım. İlk başta renklerden başlamak istiyorum. Bakayım. Bu ne? Green. Bu blue. Arkadaşlar, ilk defa sizlere sesimi açtım. Eski videolarımda sesim vardı ama arkadaşlar ben eski videolarımı sildim. <clears throat> Arkadaşlar bu arada biz bir ara 993 abone olduk. Ondan sonra 987'ye düştük. Arkadaşlar abone olup like atarsanız çok sevinirim. 1000 abone olmaya çok az kaldı. 1000 abone olursam çok mutlu olurum. Lütfen abone olun. Arkadaşlar bu arada ileride sizlerle birlikte de videolar çekeceğiz chatten yazışıp. Yakın zamanda zaten buluşma yapmayı düşünüyorum. Ve soru cevap videosu da olacak. Yorumlara sorularınızı yazmayı unutmayın. Toplam 5 kişiyle birlikte soru cevap videosu yapacağım. Yani çekilişe katılmak için yorumlara gelin. Yorumdan toplam 5 kişiyi seçeceğim. Girmek isteyen kişiler sadece güzel yorumlar yapsın. Purple. Arkadaşlar evet, purple da yazdım. Bu kadar mıydı? Çok kısa. O zaman neye girelim? Logolara girelim bakalım. Roblox. <clears throat> Bunu bilmiyorum. Windows'muş. Allah, açmıyor ki. Ha, açıldı. Google. Pinterest mi? Yok değil. Pint yazayım ben. Pinterest. Olmuyor. Birazcık bekleyeceğim. O zamana kadar biraz dans edelim.
Evet arkadaşlar, birisi buldu. Evet arkadaşlar, burada. Buradan bana abone olmayı unutmayın. Bir dakika arkadaşlar. YouTube. Ah, tekrardan açtım. Burada bana abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. O zaman devam edelim. Amazon. Nasıl? Neydi bu? Domino's. Bitti. Şimdi bayraklar. Bunu da çeviriyi kullanacağım. Amerika. Burası neresi? Çin. Çin'i sevmiyorum. Ne ya, değil mi German? Almanya. Germany. Brezilya. O zaman buradan yazacağım. Brezilya. Ne oldu? Niye olmuyor? Chat almadı. Brezilya. Ya izin vermiyor. Neyse ben birazcık deneyeyim, buraları hızlandırırım.
Evet arkadaşlar. Burada durmak pek canım istemedi. <laughs> Brezilya yazıyorum, olmuyor. Çeviriden denedim, yine olmadı. O yüzden üst kata çıkalım. Aha! Burası çok güzel. Hayvanlara gireceğim ilk önce. Bir dakika. Abone olmayı unutmayın. Herkes videoda. Bir dakika arkadaşlar, bir de şöyle çeviriden yazayım. Herkes B D videoda. Ben hiç buraya gelen olacak mı? Arkadaşlar kimsenin aklına gelmedi. Neyse devam edelim hemen. Panda. Bu ne? Bird. Fil neydi? Niye F oldu bu? Olmuyor. Fil. Elephant. Horse. Kuzu neydi? Kuzu kuzu me bin tepeme. Keçi galiba bu. Evet, keçi. Niye böyle yaptım ki ya? Bilmiyorum, boyutlanmış. Arkadaşlar klavyem böyle kaldığı için artık böyle yazacağım. Çok küçük. Ya.
Aa, birisi açtı. Dağıtmış. Ya bu neydi? İnek. İnek neydi? İnek. Kol. Aha, asıl keçi burada. Keçi. Hemen yine etrafı patlatıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.